Ya arkadaşlar, şu anda çok üzgünüm. Az önce Gofrik ve Oneo yediğim videoyu atmıştım. Silindi, bir anda atamadım. Belki silinmemiş de olabilir. Silinmediyse şimdi atacağım videoyu. Ama öncelikle Oneo ve Gofrik almayı unutmayın. Dubai çikolatası denemiştim. Bir şeyler de deneyebilirim isterseniz. Şimdi burada yanında Oneo var. Az önce Gofrik yedim. Bence Gofrik onda 1 milyondu. Gerçekten o videoyu izleseydiniz tadını çıkarttım resmen. Atabilirim. Bilmiyorum gitti mi tam olarak. Bakacağım. İnşallah gitmemiştir. Çünkü çok iyi bir video oldu bence. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Ve kuzenim Seyfullah'a sesleniyorum. Okulda senin kanalına abone oldum he. Şerefsiz benim kanalıma abone olmamış. Neyse. Oneo Gofrik almayı unutmayın. Gerçekten reklam değil. Zaten biz kim, reklam kim ya. Neyse. Gofrik net alın arkadaşlar. Dubai çikolatasına yüzlerce para vermek yerine Gofrik alın. Oneo da alın. Gerçekten Oneo da karpuzlu Oneo falan. Gerçekten sakız olarak en sevdiğim marka. Gofrik de artık en sevdiğim çikolata. Neyse işte öyle. Hatta yediğimin kanıtı da var. Bakın. Şu içi boş. Yedim az önce gofrik. Gofrik şöyle ekranda. Gofrik. Bildiğimiz gofrik. Yedik işte. İnşallah sizin de paranız yeter. Bir gün istediğiniz gibi bir şekilde gofrik, Oneo gibi şeyler alabilirsiniz. Bir dakika. Bu arada Antep fıstığı sevenlere fıstık parçalı, fıstık ezmeli ve sütlü. Ya ben sütlü çikolata sevdiğim için bunu aldım. Yani böyleydi videomuz. Tanıtmak için yaptım bunu. Şimdi silinmiş mi bakacağım. Bay bay.